Mehboob de dekhne karan.
Serhan Kıllı üç, Kaan Gamer T V dört, Furkan Öztürk beş, What the Fuck Gamer altı, Epic Gamer yedi, <laughs> Murat da olmuş. Ee, Murat'la beraber sekiz kişi katılmış. Ee, Murat iki tane değil mi? Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen tam sekiz. Serhan Kıllı var mı burada? Ha, tam dokuz kişi katılmış. Ay, bunun Skype bende olduğu için. Hayır, saymışız zaten. Sen de ha. Şuradan e, sekiz kişi diyelim. Tam sekiz kişi değil mi? Aynen, bir, iki, üç, dört, beş. Emin olmak istiyorum. altı, yedi. Tam sekiz kişi. sekiz kişi basıyorum. Oo, lan sekiz geldi yalnız, böyle bir şey olamaz yani. Murat bana ne lan, o da çekiliş yapıyor zaten. Premium hesap ona vermeyeceğim. İtlik değil mi lan? Aa, beş numara. beş numara bir, iki, üç, dört. Furkan Öztürk kazandı. Furkan. Tamam. Skype'ım burada. Sana ulaşacağım. Ee, tebrik ederim, ne diyeyim arkadaşlar. Dur, videoyu başlattım değil mi? Şimdi haksızlık olmasın yani. Başlatmışım. <clears throat> Sesim değişti lan bir de. İyi yani. Ee, Furkan Öztürk kazandı. dört dakika olmuş videoda. Ee, katılan herkese teşekkür ederim. Şimdi Ergin sıfır üç. Ergin sıfır üç dedim ben. C T R C yapalım. Şurada sileriz. Evet. Lan Furkan, bizim Furkan mı? Allah cezanı vermesin. <laughs> Furkan. Ee, şu anda Skype'da açık değil zaten. Okula gitmiştir büyük ihtimal. Ben de gitmedim. Helal olsun lan Furkan. Kazandım. Dur, unutmayayım ben seni. Şuraya yazalım.
<coughs> Of, affedersiniz. Çok affedersiniz. Affeder misiniz? Tamam. Kazanan Furkan Öztürk. Ee, şuradan Kaan Gamers'ı hesapla. Asıl Furkan Öztürk'e ulaşamazsam bir tane de yedek talihli seçelim. O da kimmiş? iki. Kaçak Koala. Yedek talihli Kaçak Koala. Onu da unutmayalım. Videoyu kapatıyordum lan az kalsın. Şurada. Tamam. Bu kadar. İkinize de tebrik ediyorum Kaçak Koala ve Furkan Öztürk. Asıl Furkan Öztürk'ü te- tebrik ediyorum. Aldınız premium hesabı. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, bu arada Yankara Gaming ailesi geri dönüyor. Son hızla videoları devam edecek arkadaşlar. Bu kadar da her neyse. Tebrik ediyorum. İyi günlerde oynayın. Hoşçakalın. Bay bay.